Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Özgür. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Survival Games oynayacağız fakat bundan önce bir video çekmek istedim. Arkadaşlar şu an ekranda gördüğünüz modu nasıl desem paylaşacağım ve nasıl desem WASD modu, GPS modu falan da var. Onların yerine nasıl değiştireceğinizi de göstereceğim. Yani oyun içi ayarlarını da göstereceğim. Hatta şöyle durum bir göstereyim. Bendeki şekli bu. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu arada şuradan bir cape modu var. Yani cape'i de siyah cape'in linkini de onu da video yani çekeceğim videoda koyarım ve cape'i de nasıl yapacağınızı video çekerim. Bu arada bilmeyen fark etmediniz mi bilmiyorum fakat köpek yüzü yaptım. Ben çok hoş oldu. Yani ne bileyim yani hoş durdu. O yüzden öyle oldu. O zaman videomuza geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Özgür. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. Survival Games'in kaçıncı bölümü hatırlamıyorum fakat şuradan abi lan <laughs> bir bok alamadık. Neyse. Bu arada arkadaşlar videonun başında gördüğünüz modu Allah belanı onu kullanıyorum. Ya kardeş bir çıkamadım yukarıya. Heh, bir rahat bırakın beni, bir salın ya. Oradan giden var. Oradaki chest alır mı? Alır mı? Aldı. O modların içinde pelerin modu da var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu arada köpek yüzü yaptım. Çok hoş durdu bence. Çok tatlı oldu. Şuradan hemen gidelim. Bilgisayarın biraz alışması gerek moda. Eğer alışmazsa da Optifine'e geçeceğiz mecbur. Şöyle abi. Baş çıktı ama yani idare eder, en azından kaçma imkanımız oldu. Ok çekeriz falan, zaman kazanırız. Neyse şuradan dümdüz gidelim. Şurada chest vardı sanırsam. Şuralarda bir yerde, bir ağacın yanında. Abi adam aldı burayı be. Neyse o zaman şuralarda bir yerde de vardı ya. Nerede ora? Heh bura. Abi bundan mı aldınız? Lan? Oyun dondu. Abi ne yaptın? <laughs> Heh. Moda da alışamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Oo adam. Adam. Abi target atma, hiçbir şeyim yok diyecektim ki eyvallah. Oğlum biz nereden chest bulak? Bak burada da adam var.
Şu an durumumuz çok kötü. Tüm rotaları aldılar. Aa, ben shift basmayacağım bir daha ya. Oha! Burayı alan adam mal çıktı herhalde. Şöyle tamam. Şurada da hop. Aa vallahi mal çıktı. Baksanıza adam oltayı falan almamış şöyle. Şöyle şurada şöyle tamam. Şimdi nasıl çıkıyorduk lan şuraya? Aa buradan. Hop. Şuradan. Oy. Bu arada siz fark etmiyorsunuz ama bende oyun donuyor. Abi almış mı burayı diyecektim ki almış. Abi. Lag. Fuck is that? Az da olsa iyileşti. Bu arada texture pack'te camlar gözükmüyor. Müthiş bir şey. Hem müthiş dediğime bakmayın. Trollüne diyorum. Şuradan gidelim. Şurada bir yerde ağaçta chest olacaktı. Almamışlardır inşallah. Öyle düşünüyorum. Hop, bunu almamışlar. Tamam. Şöyle şöyle. At şunları. Tamam. Abi ben şu sprinting toggle moduna hiç alışamadım. CTRL'ye basılı tutuyorum, sürekli kapanıyor mod. Ana almışlar la. Hop, bunu almışlar mı? Bunu da almışlar. Abi bu ne ya? Bugünkü şansıma herhalde hiçbir chest almadılar. Abi alamayacağım. Hop. Tam. Adam da gelebilir. Şöyle. Heh, açıldı. Hop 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 hop. Oo, müthiş şeyler çıktı. Şuradan şöyle. Şundan da chestplate. Görmedim sanıyor fakat gördüm ben onu. Gel. Abi. Oy düştüm. Çık. Abi. Hop. Hop. Çok donuyor demiştim ben size. Oo gel.
Abi öl, öl, öldü. Tamam, GG. Oo. Yalnız şu an bizim için çok kötü. Neyse, videoyu çıkarttık. Abi çok donuyor. Demir kılıç craftlayabilir miyiz? FFI diyelim şöyle. FFI desek zaten video çıktı da oyun bitecek. Yani kaybedeceğim. Siz kapışın abi. Şuradan Iron Sword craftlarsak diyecektim ki. O. Au, bravo, GG fight. Güzel. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize bakın. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olun. Dediğim gibi 20 like'da modu falan şu yerlerini falan göstereceğim. Şuradaki yerlerini veya SD'nin sağ altta olması gibi. Onları falan ayarlayacağım. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Ve bay bay.